Basketçi Abi kanalından selamlar ve sevgiler. Yeni kanalımızın ikinci videosuyla karşınızdayım. Bu kanalda bülten dar da olsa, geniş de olsa sadece ve sadece basketbol maçları ile ilgili görüşlerimi paylaşacağım sizlerle. Bu videoda W N B A konuşacağız. Cuma'yı cumartesiye bağlayan gece oynanacak Chicago Sky Indiana Fever, Dallas Wings Minnesota Lynx, Las Vegas Aces Atlanta Dream ve Seattle Storm New York Liberty karşılaşmalarını tahmin tahtasına şöyle bir yatıracağız. Enine boyuna, elimden geldiğince dilim döndüğünce sizler için yorumlamaya çalışacağım. Kanalımızın büyümesi, daha geniş kitlelere yayılabilmemiz adına sizden ricam kanala abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. Yaklaşık olarak her maçla ilgili bir bir buçuk dakika konuşacağım. Sizleri sıkmadan videomuzu tamamlayacağız. Eşinize, dostunuza bizleri önerin efendim. Chicago Sky Indiana Fever maçıyla başlıyoruz. Az önce de belirttiğim üzere Cuma'yı Cumartesiye bağlayan gece. iki buçukta başlayacak bu mücadele. Chicago Sky bu sezon W N B A'de çıktığı otuz maçta on bir galibiyet, on dokuz mağlubiyet aldı. Diğer tarafta Indiana Fever ise otuz bir maçta on beş kez kazandı, on altı kez kaybetti. Chicago çok formsuz, Indiana ise çok formda. Chicago'nun en önemli gücü yay gerisinden atışlardı. Ama takımdan oyuncular, bazı oyuncular ayrıldıktan sonra, özellikle Belçikalı isimleri ayrıldıktan sonra Chicago düşük potansiyelli bir hücum takımı haline geldi. Savunma dirençleri de benzer şekilde. Indiana Fever ise daha kaliteli oyunculara sahip diyebiliriz Chicago'ya nazaran. Tabii lig için iki takım da şampiyonluktan, yarı finalden vesaire bahsedeceksek yetersiz kadrolar. Kelsey Mitchell son maçlardaki performansıyla yine göz dolduruyor bu takımın yıldızı konumunda ve bu maçta da fark yaratmasını bekliyorum. Ben bu maçta Indiana Fever tarafındayım. Maç sonucu iki beklentim mevcut. Dallas Wings, Minnesota Lynx karşılaşması. Milli oyuncumuz Sevgi Uzun'un da olduğu Dallas Wings son iki maçta peş peşe galibiyetler aldı ve W N B A'de son sıradan kurtulup sondan bir üst sıraya, on birinci sıraya yükseldi. Playoff onlar için zor bence. Minnesota Lynx ise otuz bir maçta aldığı yirmi üç galibiyetle ligde ikinci sırada. Şu an Doğu Batı diye ayrılmış olarak ekranlarınıza yansıyor puan tablosu ama aslında bu şekilde W N B A sıralama yapmıyor. Genel tabloda ilk sekiz playoff oynuyor, bunu belirtelim. Minnesota kadro kalitesi olarak rakibinin çok önünde. Özellikle yine kısalarıyla Minnesota'nın etkili olmasını bekliyorum Dallas Wings karşısında. Son maçta Phoenix Mercury'e karşı da yine Kayla McBride, Fenerbahçe'de de forma giyen isim, takımını almış taşımıştı. Ben bu maçta Minnesota'nın kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu iki görüşüm mevcut. Las Vegas Aces Atlanta Dream karşılaşmasıyla devam edelim. Çok maç sonucu iki verdik. Bu maçla ilgili maç sonucu iki tercihinde bulunmayacağız.
Las Vegas Aces ilk dörtten playoff'a girmenin peşinde. otuz maçta on sekiz galibiyet, on iki mağlubiyetteler. Atlanta Dream ise otuz maç sonunda on galibiyet, yirmi mağlubiyette, onlar playoff bileti almayı istiyorlar. Las Vegas Aces'ta A'ja Wilson takımın en önemli oyuncusu. Boyalı alan gücü yüksek bir takım Aces. Bunu da Atlanta Dream'e karşı kullanacaklardır. Ben bu karşılaşmada Las Vegas Aces'tan farklı bir galibiyet bekliyorum ama önceliğim yüksek skor atacakları yönünde. Ev sahibi takım üstü önereceğim. Ev sahibi seksen altı buçuk üst denenebilir diyorum. Seattle Storm New York Liberty karşılaşması ile gündemimizi noktalayacağız. beşte başlayacak bu mücadele. W N B A'nin açık ara en güçlü takımı New York Liberty. Son maçında W N B A'nin açık ara en güçsüz takımına Los Angeles Sparks'a kaybetmişti. Bu beklenmedik mağlubiyetin izlerini silmek istiyorlar. Seattle Storm ise bu sezon potansiyelinin çok üzerine çıktı. otuz maçta on dokuz galibiyetteler. İlk dört hedefi içerisindeler onlarda. Bu hedef tuttururlar mı tutturamazlar mı, burası biraz soru işareti barındırıyor. Çünkü Seattle Storm'un kadrosunun kuvveti, gücü, hücum potansiyeli çok sınırlı. New York Liberty kağıt üzerinde çok daha öne çıkan taraf. Sabrina Ionescu ile Vandersloot'la Breanna Stewart'la bu maçı kazanacaklar ve reaksiyon göstereceklerdir diye düşünüyorum. Artı bir buçuk handikap desteği de var, ne kadar tatlı. Artı bir buçuk handikaptan maç sonucu iki denenebilir diyorum. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.